Merhabalar. Bugünkü videomuzda normal bir öğrenci şu anda ne yapmalı? Çünkü geriye çok uzun bir süre kalmadı. Çok kısa bir zamanınız kaldı YKS sürecinden. Bunu söyleyerek germek istemiyorum sizi. Ama sınavı belki de kazanıp kaybedeceğiniz döneme geldiniz. Gerçekten bu son süreç en önemli kısımlardan bir tanesi. Şöyle minnak bir örnek vereyim ben size. Şu YKS sürecinin başından beri upuzun bir maraton koşuyorsunuz. Bazen düştünüz, ayağınız takıldı, yerde kaldınız, bazen ayağa kalktınız, bazen kalkamadığınız dönemler oldu. Fakat şu andan itibaren ayağa kalkıp o koşuya devam etmezseniz anladınız bence. Benim size naçizane tavsiyem gerçekten şu son dönemi çok güzel bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Ve aslında bugün de bu konu hakkında çok kısa bir konuşma yapmak istedim. Ve mesela şu an hala soru bankası çözen arkadaşlarımız varsa yavaş yavaş artık biraz daha denemelere geçmelerini ben tavsiye ederim. Bu denemelerden kastım MFC arkadaşlar için veya eşit ağırlıkçı arkadaşlar için farklı farklı değil. İsterseniz eşit ağırlıkçı olun, isterseniz MFC olun ama bu sınav, yani şöyle söyleyeyim, konu eksiğiniz varsa bile ben artık TYT, AYT denemelerine geçmenizi tavsiye ederim. Eğer hala şu anda geçmediyseniz. Konu eksikleriniz varsa dediğim gibi ilk 5000, ilk 1000, ilk 10.000 öğrencisi değil de böyle 40.000 olsun, bizim olsun gibi bir kafadaysanız da şunu önereyim size. Abi konu eksiğiniz varsa tamam. Artık onları bir nevi biraz daha kenara bırakmaya bakın. Daha çok böyle girin, denemelere bakın veya onun haricinde yeni bir şeyler deneyin abi. Bundan ne kastediyorum? Yeni bir şeyler deneyin abi ne demek yani? Ne diyorsun Kıvanç derseniz de şundan bahsedeyim ben size. Sınava gerçekten çok az bir süre kaldı. İlk başta da söyledim. Bunu niye vurguluyorum? Çünkü ciddiyeti anlayın diye. Çok az bir süre kaldı ve bu sınava az kalan süre zarfında yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi de deneme çözmek. Bu deneme çözerken ne yapabilirsiniz? Turlama taktiklerini deneyebilirsiniz. Farklı farklı kısımlardan başlayabilirsiniz. Önce Türkçe, sonra matematik veya ilk başta sosyal, sonra fen. Bu tarz farklı yöntemleri deneyebilirsiniz. Deneme çözmenizin ben şu yüzden size yararlı olacağını düşünüyorum. Siz mesela bir sunuma ya da bir şirkette, toplantıda bir şefinizle birisini yapacağınız olduğunuz bir sunumu ne kadar fazla kez tekrar ederseniz o sunumda o kadar fazla başarı gösterirsiniz. Mesela siz bir sunumu bir kere tekrar ettiğiniz zaman sunumda kekeleme şansınız veya onun haricinde hakimiyet beceriniz daha düşükken o sunumu 10 kere, 15 kere, 20 kere çalıştıktan sonra şirketteki patronunuzun karşısına geçtiğinizdeki sunuş beceriniz bambaşka olacaktır. Aynı şekilde bu YKS sınavlarında da bu sunum örneğiyle bunları benzeştirebiliriz. Mesela Sınava girmeden 200 tane deneme çözen birisiyle 10 tane deneme çözen birisinin ben aynı kefede olduklarını düşünmüyorum. Tabii ki istisnalar var. Birisi çok deneme çözüyor, bir tanesi hiç deneme çözmüyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan. Bunlar zaten var, bunları biliyorum. Ama ben daha çok genele konuşmak istediğim için denemenin önemini bu kadar o yüzden vurguluyorum. İkinci bir tavsiyem şu olur. Bu son dönemde insanlar gerçekten çok fazla şey konuşmaya başlayacaklar. Abi şöyle çalışın böyle daha iyi. Bak bunu yapın böyle daha iyi. Bunu hocalarınız, arkadaşlarınız, aileniz olmak üzere şu sınavın son döneminde size gerçekten çok fazla doğru yanlış bilgi gelecek. Bu bilgileri çok fazla kafaya takmamaya çalışın. Çünkü bu bilgiler sizi biraz nasıl söyleyebilirim, rotanızdan ayırmaya çalışacak. Çünkü birisi diyecek ki aman abi önce matematikten başlama, Türkçe çok daha iyi. Evet, ona göre bu çok daha doğru olabilir. Fakat sana göre bu yanlış olabilir. Bu birinci örneği. Veya onun haricinde ailenden biri gelecek diyecek ki aa ya bizim Mehmet'in kızı 360 soru çözüyormuş günde. Sen niye 31 soru çözüyorsun? Mesela. Mesela yani bunlar olabilecek şeyler. Veya bunun haricinde şunlarla da karşılaşacaksınız. Mesela diyelim ki PDR hocanız veya onun haricinde dershaneden 70 test ödeviniz olacak, tamam mı? Bu 70 test ödevi de senden bir hafta sonra yapmanı isteyecekler. Fakat senin edebiyatın çok iyi, tamam mı? 70 test edebiyat yapmana gerek yok. Yapma abi o ödevi. O ödevi yapma. Veya onun haricinde dershane sana 60 test matematik ödevi vermiş. Eğer senin matematiğin iyiyse veya o konuyu zaten anladıysan o 60 test matematiği yapma abi. Git deneme çöz. Demem o ki bu dershanenin size verdiğini veya ne bileyim özel hocanızın size verdiği ödevleri eğer iyiyseniz yapmayın abi. Dershanede size verilen ödevler size özel olarak verilen ödevler olmuyor genelde. Bütün sınıfı kapsayacak genele düşünen bir sistemde yapılıyor bunlar ve bazen de bireysel olarak hitap etmeleri çok zor oluyor. Bu yüzden ben ödev konusunda eksiğiniz neyse onları yapmanızı tavsiye ederim. Birisinin mutluluğu için kendi mutluluğunuzdan olmayın lütfen. Şundan da bahsedebilirim. Bu son süreçte MF iken eşit ağırlığa geçen çok fazla insan olacak. Veya sözelken bu neymiş ya? Neyse. MF iken TM'ye geçen çok fazla insan olacak ki ben onlardan bir tanesiydim. MF'ciydim. Son 2-3 ay boyunca sadece eşit ağırlık çözdüm. TM'den sözele geçen de çok fazla olacak. O yüzden bu aralar biraz işte ne bileyim ben endüstri mühendisi olmak istiyordum. Niye zor diye iktisat düşünüyorum şu anda, olmayın. Olabilir. Bunlar çok normal şeyler. Fakat bunun haricinde bunlarla şöyle düşünceleriniz de olabilir. İktisat okumak istiyorsunuzdur veya işletme okumak istiyorsunuzdur. Fakat aileniz sizin mühendis olmanızı istediği için sadece MF odaklı çalışmışsınızdır. Bu hiç önemli değil.
Gidin eşit ağırlıkta çalışın. Sınavda ikisini de çözmeye çalışın. Hiç fark etmez. Siz ne istiyorsanız onu yapın çünkü size şundan bahsedeyim. Benim şu anda mühendis arkadaşlarım da var son sınıfta olan. Ben niye bunu yazdım ki? Veya bir tane arkadaşım var Akdeniz tıpta okuyor, ismini vermeyeyim. <coughs> Çocuk diyor ki ben niye tıp yazdım? Ben niye tıp okumak istiyorum? Annemler istedi diye bunu yazdım. Annemler istedi diye şunu yaptım, bunu yaptım. Abi siz kendi geleceğinizle şeysiniz. Gidip iktisat okuyan birisi tıp okuyan birisinden çok daha fazla para kazanabilir. Size şöyle söyleyeyim. Ben ODTÜ İktisat'ta okuyorum veya onun haricinde birisi gitsin Boğaziçi İktisat'tan okusun. Kendini geliştirmediği müddetçe bu hayatta zaten bir yerlere gelemeyecek. O yüzden benim tavsiyem neyde başarılı olabileceğinizi, neyde tutkulu olabileceğinizi düşünüyorsanız o bölüme yönelin. Aa, bütün makine mühendisleri 35 bin lira kazanıyor. Böyle bir şey yok. Bütün tıp doktoru mu? Tıp doktorları 65 bin lira. Böyle bir şey yok abi. Kendini geliştirmeyen bir doktor daha düşük maaş alırken geliştiren bir doktor çok daha yüksek maaş alacak. Mesela benim ortalamam ilk dönem 2.20 geldi. Ama ben kendi kişisel gelişimimi çok daha fazlasıyla yapabildiğimi düşünüyorum. Her şey ortalama da değil. Her şey bölüm de değil. Her şey üniversitede değil. Her şey tamamen sende bitiyor. Ve kendini neyde daha başarılı olabileceğini düşünüyorsan ben o bölümü yazmanı tavsiye ederim sana. Bu genel şey videosu oldu böyle. Hem bir motivasyon hem bir şu hem bir bu hem bu hoppa bir videosu oldu. O yüzden videonun başlığını bulmak da zor olacak. Neyse hadi bakalım. Onun haricinde benim size başka verebileceğim bir tavsiye ise bu hemen değişen kararları çok fazla şey yapmayın. Çünkü ben sınavdan önce endüstri mühendisi olacağım diye girdim. İşletme mühendisi olacağım diye çıktım. Sonra iktisat mı okusam, turizm mi okusam dedim. Turizmden iktisata döndüm ben. Bu geçişler çok fazla olacak. Ama bunlarla kafanızı şu anda çok fazla yormayın. Sınavda bir puanınız gelsin. Sonrasında bunları düşünmeye bakın. Dedim birkaç bir şey çelişmiş olabilir. Onları yorumlara yazın. Ben onları düzelteyim. Teşekkür ederim. Bunun haricinde size şunlardan da bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bu kişisel gelişimle alakalı bir video oldu birazcık. Üniversite gerçekten dünyanın sonu değil. Yani üniversiteye giremedim, bitti her şey. Bitti. Abi ben adam olamayacağım gibisinden bir durum yok. Bugün kahve içerken yeni birisiyle tanıştım. Kendisi bu sene mezunu bırakmış. Bir kafede garsonluk yapıyor kendisi şu anda ve kendindeki sınava girebilecek enerjisi anca bu sene bulabilmiş. Bu sene kendinde de sınava girmeyi deneyecek. Veya bir başka birisiyle tanıştım. Üniversite okumamış, gitmiş sanayide kendi dükkanını açmış, aylık 45 bin lira kazanıyor. Veya başka birisiyle tanıştım. Kıbrıs'la beraber ortak bir iş yapıyor ve Kıbrıs'tan çeşitli ürünler getirterek kendi ticaret pazarını oluşturmuş burada.
Bu çocuk bu kadar kazanıyor, sanayici adam başka kazanıyor, o başka kazanıyor ve bunların hiçbirinin üniversite diplomasıyla alakası yok. Mesela şu an başka bir arkadaşım var, DJ'lik yapıyor. Başka bir arkadaşım var, rap yapıyor. Başka bir arkadaşım var, tasarım yapıyor. Ve bunların hiçbiri üniversitede elde ettikleri becerilerle değil. DJ'lik okulunu okumadı çocuk. Rap okulunu okumadı. Ve bazı şu anda 30-40 yaşlarındaki insanlardan çok daha fazla para kazanıyorlar. Çünkü çocukların tutkusu bu yöndeydi. Ve bu tutkuyu düzgün bir şekilde kullandıkları için de başarılı oldular. Mesela başka bir tiyatrocu arkadaşım var. Şu an sahnelerde çıkıyor. Başka bir diziden teklif almış. Ve çocuk bunun okulunu okumadı. Tabii ki okulunu okusanız da güzel olur, süper olur, eyvallah. Ama bunun okulla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Abi ben kazanamadım. İşte ben hiçbir şey yapamayacağım. Çok kötü oldum. Abi işte bitti. Ne yapacağız? Böyle bir şey yok. Yani gerçekten böyle bir şey yok. Çünkü size ben şundan bahsedeyim. Üniversiteyi kazanıp kazanmamak ne bir şeyin başlangıcı ne de bir şeyin sonu. Bunu söylerken şeyden bahsetmiyorum. Çalışmayı bırakın ya. Önemli değil. Gibisinden bir şeyden bahsetmiyorum size. Benim bahsettiğim şey şu burada. Üniversite hiçbir şeyin sonu değil. Ama kazanmak da çok güzel bir prestij elde ediyor size. Mesela ben ODTÜ'lüyüm dediğim zaman birisine genelde şu tepkiyi alabiliyorsunuz eğer Boğaziçi'li değilse. Aa, helal olsun. Boğaziçi'li ise şu oluyor. Tamam bu şey oldu. Bu çok sınıflandırmaya girdi. Kusura bakmayın o yüzden. Boğaziçi'nden de Muratcan Kocakulak vardı. Onu da çok severim. Onun videolarını da mutlaka izleyin. Çok kral bir beyefendi kendileri. Böyle arkadaşlar ben çok minik bir böyle motivasyonla karışık ne yapmanız gerekiyor gibi bir şey anlatmak istedim sizlere. Lütfen sorunuz olursa onları bana sorun. Videoyu da şöyle bitirmek istiyorum eğer sizin için de uygunsa.